Ver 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 kızım ver.
Keçilerin sesleri geliyor Eda.
Yemek.
Bak size şimdi alışacaklar, yemek verin.
Ver.
Eda'cığım.
Tamam.
Geri gitme, geri korkma.
Mama mama mama. Mama sana mama.
Bağlanmış mı?
Gel gel Eda, böyle gelin.
Ver. Benimki bitti.
Korkmayın.
Ben, ben de alacağım.
Tamam, biz keçilere bakalım, gelin.
Ben bir daha alacağım.
Gel, korkma korkma.
Şeyinden boğazından aç Sami.
Korkarsan o da şey yapar.
Ya
Aa, bakın keçilere.
Ya korkuyorum.
Tamam, ver elini bana. Gelin.
Ben korkuyorum.
Tamam tamam.
Versene.
Dur, Sayma teyzenin yanında dur, o sana şey yaptıracak. Bak o koç.
Ya bak.
Boynuzu olana koç mu diyorlardı? Eda bak, boynuzu olana koç diyorlar.
Ya.
Gel, korktunuz mu? Gel gel. Gel, çıngırağı var. İpini açacak galiba.
O babiyemin az daha çenesini kırdı.
Bak. Korkmayın.
O babiyemin az daha çenesini kırdı.
Gel Eda yanıma.
Ya korkuyorum.
<laughs> Sen de benim yanıma gel. Yağmur elim, elimi tut. Yağmur elimi tut. Sen ne yapacaksın? Ha, köpeklere mi vereceksin Eda?
Vereceğim vereceğim.
Aman Yağmur. Fena. Ha, Eda köpeğe şey verecek. Ekmek veriyor.
Ben de.
Sen de al Sayma teyzeden ekmek al.
Aa,
Eda bak orada şey de var. Sen söyle, beyaz keçi var. Korkma. Maşallah köpekler de köpek yani. Aa, kocaman. <laughs>
o ne?
Ver.
İşte o da keçi. Beyaz olan keçi.
Ver. Babaş.
Bir şey yapmaz değil mi?
Ece de korkuyor, kıyamam. Ece sen benim yanıma gel kızım. Sen benim yanıma gel. Sen benim yanıma gel Ece. Sen benim yanıma gel aşkım. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ha, Ece'ye onu ver, tamam.
Ece. Ben de biraz. İstemiyorum ya küçük.
Tamam şimdi tut ama koyacak yerimiz yok.
Ah, bu köpek peşime takılmış. Ay baba. Ana, ne bileyim.
Sen korkma. Gel benim yanıma.
Hey baba.
Gelme şey ama köpeklerin adını da bilmiyorum ki.
Babaş ve duman.
Gogoş?
Babaş ve duman.
Ha Gogoş. Bu Duman mı? Duman merhaba.
Hayır bu, bu duman, bu babaş.
Bu Boboş. Boboş merhaba, uzak dur bizden Boboş.
Ay kırılmıyor. Ay baba gelme. Dur duman gelme, dur dur.
Sami. İpi açtım hepten.
Dumandan mı korkuyorsun sen? Sen benim kucağıma gel.
O alttan da aç.
Duman hiçbir şey yapamaz.
Tamam Ece korkuyor ama dumandan.
Korkuyor ya.
Sen benim kucağıma gel.
Yağmur Bu ne?
Aa Sayın abla asma yaprağı mı topluyorsun?
Evet.
Ha, zeytinyağlık.
Bak oyun oynuyorlar be.
Evet, oyun mu oynuyorlar kızı? Evet.
Hı?
Bak onlar bize bir şey yapmaz, korkmayalım. Kendilerine oynuyorlar onlar.
Şimdi yok.
Korkma. İn, in, a, a, ablanın kucağına in, sen de gez.
Keçilerimiz var, danalar var.
Sen gez. Korkma dedi, sana bir şey yapmaz. Tamam mı?
Gezecek mi? İndireyim mi seni kucağımdan?
Gez gez. Ha, gez.
Hayır.
Tamam, kal o zaman.
Hay Allah kahretsin. Ne oldu kızı? Ne oldu dedi?
Bak danalar var, köpekler var, keçiler var.
Bak inek nereye gidiyor?
Bakar mısın?
E, duman altından geçebilir.
Neyin altından geçer duman?
Onlar... Anne bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
E, şey şu hani şurada zincir olan var ya hani koyu kahve. E, e, o bunlardan yiyormuş.
Evet. Tamam.
Anne bak şu korkak.
Onun adı Dumanmış işte.
Tabii. İpi burada mı bırakayım ipi?
Ya gelmeyin peşime Allah.
Dur, buraya atıyorum şu ipi.
Bak dana da var orada Eda.
Tamam. Ne yapmışım? Suyu açmıştım.
Gelin keçilerin yanına gidelim Eda. Yürüyün bakayım.
Hayır ya, ben bunları toplayacağım.
Tamam, yaprak mı toplayacağım?
Hayır bu bu e, şey.
Tamam, onları keçilere verin. Yağmur da koparsın biraz. Gelin keçilere gidelim.
Ben şu kadar koparabiliyorum. Ama duman korktu.
Tamam.
Aa, su fışkırıyor.
Duman mı korktu kızım?
Fışkıralım o zaman.
Sen korkmadın mı yani?
Hadi.
Sudan atlamayın.
Gel anne.
Islanıyorsun.
Aa, suyu açmış. Gelin gelin, sula, sulamak için suyu açmış.
Girdi.
Gelin böyle.
Girdi bana.
Aa bakın şeyi bak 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 ne yediriyor Sayme teyze. Gelin danaya yemek yediriyormuş bak. Ana.
Anne.
E siz bana sarıldınız <laughs> yani. Çekin yok.
Ya ben ne yedireceğim?
Gel korkma, ne oldu?
Baba ne yediriyor? Girdi ayağıma.
Son ekmeği yedirdim anne, bitti.
Bak danaya bak, ne oldu?
Son ekmeğimizi yedirdik.
Ayağıma su girdi.
Su mu girdi? Tamam, önemli değil, ben kurularım şimdi, bekle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kızım su girdiyse işte kuruyacağız da o.
Doymuş.
Tamam gel bir beni bırak. Aha bak şey, babuş da yanımıza geldi bak dibimizde.
Babi ot vereyim mi?
Şey getir bana
Dur bir
İpim.
Yağmur.
Ne?
dur bir Ece'yi indireyim.
Kabın, su kabını getirir misin?
Hani?
Karşıdakini. Şunu.
Babi ya.
İpi de al ha.
Peşime. Hadi keçilere ot verelim.
Tamam kapat suyu, suyu kapat suyu.
Anne bak ben bunları vereceğim geçiyorum.
Tamam hadi verelim keçilere.
Ben de bunu.
Tamam hadi yürüyün.
Evet bak şurada bak. Bak, e, bak beyzin arkası arkadaki.
Geliyor mu Ece, gel. Ne oldu?
Ne oldu?
Ayağım Ama sevmiyorum.
Tamam yokmuş. Hadi gelin, keçilerin orası kuru. Keçilerin orası kuru. Yürüyün bakayım.
Hayır hayır. Islak.
E, terlik giymişsiniz. Hadi şuradaki beyaz keçiye Eda, şuradakine gel.
Sevmiyorum.
Şuradaki keçi.
Hayır.
Öbürü oğlak. Bir de koyun var.
Hayır ben ben şu şu siyah keçiye
Tamam siyaha gidelim. O oğlak. Hadi ona ver. Hadi.
Ya ver ya pis ya.
Bakın şunlar da fındık ağacı Eda. Şu fındık. Gel. Şu.
Yiyelim mi?
Hadi biraz fındık koparın bir tane.
Yiyelim.
Fındık bunlar.
Yiyelim. Nerede ama?
Koparın bakayım.
Babi! La, la niye mi ölüyorsun? La.
Fındıklar olmuş mu?
Tam bir tane tadabilirsiniz. Bir tanecik.
Tamam ben olmuş bir sürü sürü.
Olmuş.
Bakayım gönder Eda, dön. Dön. Fındık bile topladık yani.
Ah, hadi ah.
Ece'ye mi verdin?
Ah Ece. Al Ece.
Bakın bakayım, açın bir ayıklayın bak. Yağmur öğretsin sana nasıl ayıklanıyor.
Ben de biliyorum.
Tamam ayıkla. Bunlar da fındık ağacı.
Ha. Ha. Evet evet.
Yeni yeşillenmiş fındık dalları.
İstemiyorum.
Acep ne olacak yarın halleri.
Pasta.
Duman da geldi yanınıza. Fındık mı istiyordu acaba?
Galiba.
Kızlar fındık.
Bu olmuş mu?
Kır bakayım içini.
Nasıl kıracağım?
Dişinle. Biz çocukken öyle yapardık.
Ama anne, anne şu siyah.
Dişimizle kırardık.
Anne siyahın, anne siyahın peşine gidelim haydi.
İçinde beyaz olurdu olmamışsa. Kırsın bir Yağmur görelim. Kır dişinle Yağmur.
Kıramadım. Dişle diş diş.
Tamam ver sen onu, ben yerim. Ver bana. Bana ver.
Evet. Hadi gel.
Ziyan olmasın.
Beğenmeden.
Hadi yürüyün, ot verecekmiş Eda şeye oğla.
Ya ben gitmeyeceğim. Hadi gel korkma.
Tamam Eda.
Ben de bir tane böyle yaprak alayım buradan.
Daha olmamış içleri fındıkların, kırdım ben. Daha bembeyaz. Fındıklar olmamışken böyle oluyor arkadaşlar.
Bakayım.
Bakın.
Bakayım, bakayım.
Göremiyorum.
İçi beyaz annem, daha içinde oluşmamış bile taneler. Yeşil hali de böyle. Aa, inek mi geliyor? Mü, sakın yanımıza gelme. Yağmur dur.
Gel. Gel. Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz.
Bir şey yapmaz mı?
Ne?
Emin misin Ece? Korkuyoruz Ece. Bir şey yapar mı kızım?
Anne hadi gel.
Bir şey
Yapmaz
Anne gel.
yapmaz.
değil mi?
Yapmaz.
Bir şey yapar mı kızım?
Anne gel. Anne yapmaz
Yapmaz, yapmaz.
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 Yapmaz mı?
Yapmaz.
Tamam.
Anne hadi gel.
Siz yapmaz diyorsanız.
Sadece sarılıyor bak.
İnekler, keçiler, hangi birini çekeyim?
Anne.
Fındık. Aa,
Anne gel buraya.
geldim.
Hadi bak.
Gel.
Hey. Hey. Hey.
Gel Ece peşime, korkma. Bak keçiye bak Eda, uzanmış nasıl incir yiyor orada. Aa, inek bize mi geliyor? Korkma. Hoş, hadi git öteye. Git öteye. Yürü. Git öteye.
Ben Çünkü.
Eda çok rahatsız, yanaşmayın bakarsınız.
Aa!
<laughs> Şaka şaka bir şey yapmazlar, korkmayın.
Hadi, hadi, hadi.
Oğlak bir şey yapmaz değil mi? Uzat Eda otunu görsün. E her yer ot kızım, elindekini görmüyor hayvan zaten.
Ben nasıl peşine gideyim ya kork.
<coughs> Bak burada da erik ağacı mı bunlar? Erik toplayalım. Bir dakika, erik.
Oha nasıl böyle diyor.
Gel gel.
Ne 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 ne.
Erik toplayacağım. Gittiler mi?
Ama erik daha olmamış ki.
Aa, ekşi.
Hadi gelin gelin.
O zehir gibi.
Gelin gelin buldum onu.
Erikler zehir gibi.
Tatlı değil mi?
Eda nereye gitti?
Burada.
Yağmur gel kızım. Şuradan ilerle kızım. İlerle çekeyim size.
Böyle mi?
Hı hı.
Ne?
Ece gel.
Ya nasıl ineceğim?
Tamam in kızım.
Vermeye çalış bakayım sen bir yanaş. Abi de bir de bir de bir de.
Ver elini Ece.
Hey ya hey ya hey ya. Dur bana yanaş gel. Gel o şimdi bana alışıktır ya, gel yanaş. Gel korkma gel hadi gel. Yanıma gelir misin? Yanıma gelir misin? Gel. Gel ha abi de bir de bir de bir de. Gel abi de. Hey ya hey ya hey ya hey ya. Korkma korkma bakalım. Ver korkma kızım korkma. Bak korkma. Ben yanındayım diyorum ya sana.
Bak korkma.
O elini ısırmaz.
Bak ben de
Geliyordu ya az az kalsın.
Gel. Isırmaz anne, ısırmaz.
Elini mi yiyordu az kalsın?
Yok kızım yemez o.
Evet.
Korkma.
Yemezmiş elini, korkma. Bak Sayime teyzenin yanında dur, korkma. Sayime teyzenin yanında dur.
Yani alışkınmış olaya.
Gel oğlum.
Tamam sen Sayime teyzenin yanına git, o seni yaklaştıracak.
Ben, ben şunları toplayayım.
Tamam yerden topla gene ot götür.
O bile bak bizden korkuyor. Bak korkma. Korkma ben yanındayım.
Ana, anne şu çok güzel oğlak ya.
Heh, hadi. Hadi, hadi gidin. Hadi. Hadi onlar hadi.
Bak ben korkmadım yedirdim.
Hadi bırakacağız şimdi onları. Yalnız kalsınlar biraz.
Baba bak ben korkmadım da yedirdim değil mi?
Tamam. Heh, korkmayın. Evet. Evet kızım korkma. Onlar size bize yanınızdayken bir şey demezler.
Ne kadar yaprak topladım bak.
Yemez etmezler.
Hadi onları da ver Eda gel. Hadi onları da ver, gidiyormuşuz artık son.
Tarla mı yapacağım?
Hadi.
Hadi iki ona göre gideceğiz. Yok yok elindekini ver, elindekini.
Hadi ver. Hadi yürü bakalım oğlan yanına.
Bir şey demezler.
Bir dakika ben biraz
Ya ben de
Aha.
daha.
Ha
yedireceğim.
Aha sen de bir tane bundan al.
danaya ver ya da.
Nerede?
Ha danaya gitmeyelim, oğlağa gidelim. Gel Eda.
Oğlağa gideceğim dur. Durun ben birazcık toplayacağım.
Ben giderim.
Ama gidiyormuşuz haydi.
Hayır ben vereyim bir ya.
Tamam verelim gel. Gel. Verelim.
Ben çok toplayacağım.
Ama oralar ıslak ama.
Korkma.
Bak sevmem. Gel. Bak.
Oğlak bak vereceğim.
Gel. Bak Ananın gözü nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ulan?
Fındıklıkların içine girdiler.
Ya biz, bizi nereye götürdünüz?
Neredesiniz? Göremiyorum sizi. <laughs> Çok hızlısınız.
Oğlan peşindeyiz. Evet.
Göremiyorum.
Allah peşindeyiz.
Kovalayın hadi, koşun siz de, onlar da koşuyor da. <laughs> Koş.
Nereye gidiyorsun?
Neredesiniz?
Ay, ananın ulan.
Eyvah, koştur. Hayvanları da koşturdunuz Allah'ım. Ay, keçileri kovalıyoruz.
Buraya buraya ulan. Ananın gözü nereye gitti oğlum?
Gel bili bili yapın. Bili bili yapınca geliyor galiba.
Bili bili.
Gel bili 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 bili.
Bunlar tavuk mudur?
Söyleyin bakayım, bili bili deyince bakıyorlar.
Bili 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 bili. Yemez ya.
Gel bili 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 gel.
Bili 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 bili. Ne bili bilisi bunlar tavuk bunlar.
Bili bili demiyor. <laughs> ne, ne diyor? <laughs> Bunlar tavuk mudur diyor. Ne diyeceğiz Yağmur?
Tamam, o da senden dalga geçiyor.
He.
Ne diyeceğiz? <laughs> Bunlar tavuk mudur diyor. <laughs> Ay.
Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Ay. Yağmur ne denecek ya da ne bileyim ben. Ne diyorsun? Ah! <laughs> Ya üstüme doğru geldiler. Ay, ay korktum ben de, üstüme geliyorlar sandım Ece.
Ya korkuyorum ama. Gel.
Ay, hayvanlar bizden korkuyor, biz onlardan Allah'ım.
Yağmur. Niye koşturuyorsun baba?
Öyle koşturursan tabii ki döner size bana vurur.
Ay.
Bak sonra vurur sana.
O da kızıyor hoş. Sinirleniyor hoş.
Ay.
Ama vermeye çalışıyorum.
Öyle arkasından koşarak değil. Sen çağırasın bidi bidi diye. Gel bidi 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 gel.
Bak bili bili diyecekmişiz Yağmur. Gördün mü, bir de benimle dalga geçiyorsun.
Ama bu bunlar
Bir gel bili bili yapın bakayım.
Bili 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 bili.
Onlar şimdi size alışık değiller ya, gelmezler.
Niye?
Niye, niye olduğu için.
<laughs>
Onlar bana alışmıştılar, beni istiyorlar. Görmüyor musun nasıl?
Hadi ama.
Her en ufak fırsatta benim peşimdeler. Aha.
Dur Saybe teyze toplasın, bir kere daha yedirttirecek size. Tamam, azıcık bekleyin.
Tut. Çağır çağır şimdi yanına git bakayım hoplayarak.
Bili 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 bili.
Git. Git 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 korkma. Ha.
Git anneciğim, korkma, git.
Git. Bak aha. Gördünüz mü? Bir şey demezler onlar.
Eda nasıl yiyor? Korkma korkma ver, korkma ver.
Uzatsana. Öyle yaparsan daha çok sinirlenir.
Korkma korkma.
Böyle bak yüzüne de atlıyor bir
Korkmayacaksın.
O sana otu yemek için peşine geliyor.
de.
Otu yemesine izin vereceksin Eda'cığım.
Al.
Anladın mı?
Al. Oh tamam.
Oh tamam, rahatladı çocuk bir. <laughs> Ay. Ay çok sevimli bunlar ya.
Şuraya baksana. Ece korkuyor da. Tamam mıyız?
Hayır.
Oo, burada mı kalacağız bu akşam?
Evet.
İyi o zaman.
Yo yo tamamız, gidebiliriz istediğiniz zaman.
Hayır.
Tamam siz canım bunları burada bırakalım da biz gidelim o zaman.
Gidelim biz, siz kalın.
Hayır.
Ona da hayır.
Korkarım sensiz.
Tamam hadi gidelim, gene sevmeye geliriz.
Hepsine hayır. Hiç evet yok mu?
Şimdi onlar otlasınlar biraz daha.
Hayır.
Hadi bakalım.
Ben birazcık otlatacağım onları.
Tamam, otlatmaya devam edelim o zaman. Bana bak bakalım.